Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kitabı okuyucu ile buluştu sevgili izleyenlerimiz. Günün öne çıkan haber başlıkları arasında yer alıyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaleme aldığı Daha Adil Bir Dünya Mümkün isimli kitap okuyucularla bugünden itibaren buluştu sevgili izleyenlerimiz. Biz de onunla ilgili şöyle hemen detayları paylaşalım. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kaleme alınan Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabı okuyucusuyla buluştu sevgili izleyenlerimiz. Ve Türkiye'nin tüm insanlık için ortaya koyduğu adalet arayışını ayrıntılı bir şekilde anlatan bir kitap. Kitapta adaletsizlik, mülteci krizi, uluslararası terörizm ve İslam karşıtlığı başta olmak üzere küresel siyasetten açmazlarını işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeryüzündeki ayrımcılık ve çifte standartı Birleşmiş Milletler örneğiyle de anlatıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in meşruiyet, işlevsellik, etkinlik, kapsayıcılık, temsil ve yönetişim sorunlarını da dikkati çektiği kitapta özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde kapsamlı bir reform ihtiyacının da olduğunun altını çiziyor sevgili izleyenlerimiz. Çıkarmış olduğu bu kitapta gündem konuları arasında günün gelişen haberlerinden biri olarak biz de ekranlarda sizlerle paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni yılın ilk aylarını yeni anayasayı millete sunmakta kararlıyız. Temsilde adaletin saklandığı ve veto imtiyazının kaldırıldığı bir Birleşmiş Milletler için ilkeli, kapsamlı, stratejik ve uygulanabilir bir model önerisiyle daha adil bir dünyanın mümkün olduğunu vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan kitabında şu mesajları veriyor. Çocukların öldüğü ve öldürüldüğü bir dünyada hiç kimse masum değildir. Bugün dünya genelinde en fazla ihtiyaç duyulan konuların başında adalet geliyor. Küresel adaleti tesis etmekle yükümlü kurumlar ne yazık ki büyük bir atalet içinde bulunuyor. Merhametini yitirmiş bir çağda bizlere adaletin temsilcisi, vicdanların sesi olma sorumluluğu düşüyor. Güçlünün haklı olduğu değil, haklının güçlü olduğu bir sistem tesis edilene kadar dünya beşten büyüktür demeye devam edeceğiz. Geçmişin ihtiyaçlarına göre şekillenmiş kurumlarla günümüzün sorunları çözülemez. Hatta bu kurumların yeni sorunlar ürettiği de aşikardır. Bizim anlayışımıza göre dünyanın düzenini, kurtuluşunu ve mutluluğunu sağlayacak olan adalettir. Daha adil bir dünya için umut ve güven veren bir küresel düzene ihtiyaç vardır. Evet, Turkuaz kitaptan çıkan İngilizce, Arapça, Almanca, Fransızca, Rusça, İspanyolca gibi dünya dillerine de çevrilmekte olan kitaptan elde edilen tüm gelir ise AFAD'a bağışlanacak sevgili izleyenlerimiz. İşte bugünden itibaren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaleme almış olduğu Daha Adil Bir Dünya Mümkün adlı kitap kitapçılarda yerini aldı ve bu kitaptan elde edilen gelirle sevgili izleyenlerimiz AFAD'a verilecek buradan edilen gelir. Biz de kitapla ilgili detayları ekranlara getirdik. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.